Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Son dakika gelişmelerini bu videoda sizlere aktaracağım ve genel kripto piyasasındaki beklenti, fiyatlar ne yönde ilerleyebilir? USDT yönünde Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik hamleler var. Bütün bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemiş olacağız. Videoyu geçmeden önce sizlerden ricamız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram grubumuza katılmanız ve kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Hepinizin aboneliklerini ve desteklerini bekliyorum. Luna Classic fiyatlarına başlamadan önce de önemli bir startup etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım GATE.İO bağlantı linki ile katıldığınız takdirde sizlere bonus ve hediyeler sağlanacak arkadaşlar. Kayıt olarak kimlik doğrulamanızı yaparak bonuslara sahip olabilirsiniz. Bunun yanı sıra buradaki ön satış platformlarından, airdroplardan da yararlanabilirsiniz. Benim referans kodum ile kaydolduğunuz takdirde airdrop şansınız daha da artacak arkadaşlar. Burada devam eden ve daha da beklenilen ön satış projeleri var. Gördüğünüz üzere fazlasıyla bir proje mevcut ve aktif olarak da şu anda başlaması beklenen Schrödinger ön satışı söz konusu durumda. Buradan katılarak airdroplarınızı alabilirsiniz. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olmayı unutmayın. 3.014 Luna Classic fiyatı, beklentiler tabii ki yüksekken USD Classic kısmında da beklentiler yüksek durumda. Ancak Bitcoin kısmını, piyasa düzeltme kısmını fiyatlar düşük. USD Classic fiyatları da 0,028, Luna Classic fiyatları da 3.014. Bu süre içerisinde bizlerin beklentileri tabii ki pozitif yönlü olduğunu söyleyelim. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar Twitter kısmında da yine önemli gelişmeler, USD Classic kısmında Mindcash tarafında yakımlar var. Yaklaşık 5 milyon adet USD Classic yakımı daha gerçekleştirdi ve toplam USD Classic Mindcash yakımları 13 milyon adedi aştı arkadaşlar. Bu da güzel bir yakım desteği Mindcash USD Classic Repeg projesi hakkında. Bu bizler için önemli olaylardan bir tanesi. Ve bunun yanı sıra baktığımızda önümüzdeki 25 Mart'ta hem versiyon yükseltmesi hem de Do Kwon destekli bir mahkeme kararı açıklanması bekleniyor. Bu süreçlerin etkisiyle birlikte de doğrudan bizlere yine tabii ki etki olacak. Bu süreç içerisindeki etkileşim, fiyat hareketlilikleri nasıl olacak? Bizlerin soru işaretlerinden bir tanesi ve Bitcoin düzeltmesiyle ilgilenen bu negatifliğin birlikleriyle birlikte bizlere ne sonuçlar doğurabilecek, bunları sizlerle birlikte bakıp göreceğiz. Bitcoin kısmına geçtiğimizde ise 67.000 fiyat bandı, %1,27'deki son 24 saat içerisindeki düşüş var. ABD, SEC ve FED tarafındaki verilere her zaman dikkat etmemiz gerektiğini sizlere belirtmiştim. Ki baktığımız zaman da yine Bitcoin cephesinde suların durulmadığında halving sürecinde neler beklediğini burada bizlerle paylaşılmış. Son dönemlerin en volatil günlerini yaşadığını ve vadeli işlem piyasasında ciddi likwidasyonlar yaşandığını söyleyelim. Özellikle bu dalgalı piyasa döneminde vadeli işlem yapan yatırımcıların dikkat etmesini öneririz. Ayrıca halving süreci içinde iddialar gelmeye devam ediyor. Halving sürecinde yeni boğa beklentileri, yükseliş, pump beklentileri söz konusu durumda. Burada uzun uzun açıklanmış durumda.
Ve kritik bir gelişme olarak Tether USDT'nin yolun sonuna mı geldi? Avrupa'dan Tether'e büyük şok diyerekten bir açıklama var ve OKX borsasının Avrupa Birliği sınırları içerisinde Tether işlem çiftlerini kaldırdığını burada paylaşmış. AB sınırları içerisindeki bu Tether işlemin kaldırılması da ciddi oranda Tether ve yatırımcılar için kritik gelişmelerden bir tanesi. Özellikle stabil coin krizi yaşanmıştı geçtiğimiz zamanlarda. Benzer bir kriz beklenti soru işaretleri de var. Tabii ki bu süreci iyi bir şekilde takip edip yine buna göre reaksiyon almamız gerektiğini söyleyelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.